Pozitif yüklü bir cisim şekildeki iletken levhalar arasında K'dan L'ye, L'den M'ye ve M'den K'ya dolaştırılmaktadır diyor. Kareler özdeş olduğuna göre hangileri doğrudur diye sormuş. Arkadaşlar eksi ucun potansiyeline sıfır, artı ucun potansiyeline on volt derseniz bakın arada kaç kare var? bir, iki, üç, dört, beş. Yani her bir karede o zaman ikişer ikişer azalacak. Dolayısıyla bu hizanın tüm hizadaki potansiyeller eşit ve sekiz volt. Bu nokta altı volt, bu nokta dört volt, bu nokta iki volt şeklinde gidecektir. Dolayısıyla L'den M'ye getirilirken potansiyel bir fark oluşmadığından L M arasında fiziksel anlamda bir iş yapılmış olmaz. Çünkü yapılan işin formülü Q çarpı V idi. Buna göre şimdi yargılarını okuyalım arkadaşlar, bakalım. Yük K'dan L'ye getirilirken elektrikler kuvvetlerin kendisi iş yapar. Şimdi bu cümle şunu ifade ediyor bize. Pozitif yüklü bir cisim diyor ve burası artı olduğu için soldaki levha artı, sağdaki levhanın eksi olacağını önce bir belirleyelim ve K noktasına artı yüklü bir cisme bıraktım. E şimdi artı yüklü bir cisim bu sol taraftaki levha tarafından itilecek, sağ taraftaki levha tarafından çekileceği için K noktasından L noktasına siz yükü serbest bıraktığında kendiliğinden gelir. Kendiliğinden gelirse arkadaşlar buna evet elektriksel kuvvetler iş yapmış deriz. Eğer kendiliğinden değil ben onu zorlayarak oraya getirirsem buna da elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmış deriz. Dolayısıyla birinci öncülümüz burada doğru oldu. İkinciye bakalım. Yük L'den M'ye getirilirken Yük L'den M'ye getirilirken bakın sorunun başında bunun ne olduğunu söylemiştim. Potansiyel fark değişimi olmadığı için iş yapılmadığını söylemiştim. O da aynısını söylemiş. O yüzden doğru. Yük M'den K'ya getirilirken, yük M'den K'ya getirilirken arkadaşlar bakın artı yüklü bir parçacığı siz artı levhaya doğru getiriyorsunuz. Bu zor bir iştir. Gelmek istemez. Dolayısıyla elektriksel kuvvetlerin kendisi değil, biz elektriksel kuvvetlere karşı iş yapmış oluruz. Dolayısıyla üçüncü öncül yanlış. Cevabımız ne oldu arkadaşlar? bir ve iki.